Karaköprü Belediyesi ilçe genelinde kış öncesi ihtiyaçları karşılamak üzere üst yapı ve yol açma çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.
Karaköprü Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'nün ilçede yol ağını genişletmek ve vatandaşların sorunsuz bir şekilde seyahat edebilmesi için yürüttüğü üst yapı çalışmaları kapsamında ilçeye yeni yollar kazandırılırken açılan yolların kilitli parke döşenene kadar kullanabilmesi için stabilize malzeme seriliyor. Batıkent Mahallesi'nde yeni yol açma çalışması gerçekleştirilirken açılan yola stabilize malzeme serimi yapılıyor. Yolun altyapı çalışmalarının tamamlanmasının ardından kilitli parke döşenerek hizmete sunulacak. Ayrıca Mehmetçik Mahallesi'nde de yeni açılan ve altyapısı tamamlanan yolda da kilitli parke döşeme işlemi gerçekleştiriliyor. Çalışmaların tamamlanmasıyla yeni yol vatandaşların hizmetine sunulacak.